Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde buyurdular. Çocuklarınıza ikramda bulunun ve terbiyelerini güzel edin diyor Peygamberimiz. Seviniz, öpünüz, ikramda bulununuz, terbiyelerini güzel ediniz. Çocuklarınızı seviniz, çocuklarınıza ikram ediniz, terbiyelerini güzelleştiriniz. Çocuğun ana babası üzerinde hakkı ona iyi bir eğitim ve iyi bir isim vermesidir. Bir anne baba olarak çocuklarımızın üzerine olan hakkı onu güzel bir şekilde eğitmek ve iyi bir isim vermesidir. Terbiyeli, ahlaklı bir eğitim anne baba olarak çocuğunu bu şekilde eğitmesi lazım. Allah'ın ve Peygamberin razı olduğu, manası güzel olan isimleri çocuklarımıza vermemiz lazım. Çünkü Peygamberimiz hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. En büyük bağış bir anne baba olarak çocuğumuza yapacağımız en büyük bağış o çocuğu terbiyeli olarak yetiştirmek, ahlaklı olarak yetiştirmek, namazında, niyazında, Kur'an'ında, ilminde meşgul olan bir genç ne güzel gençtir. Bir çocuk ne güzel çocuktur. Beş yaşında ilimle meşgul olan çocuk ne güzel çocuktur. Ahlak olursa beş yaşında da güzel olur, elli yaşında da güzel olur. Ama ahlaksızlık olursa, eğitim olmazsa, terbiye olmazsa beş yaşında da çirkindir, elli yaşında da çirkindir diyor Necip Fazıl. Onun için anne baba olarak öğretmenden, hocadan ziyade onlardan önce evde anne baba olarak çocuklarımızı iyi eğitmemiz lazım. Terbiyeli, ahlaklı eğitmemiz lazım. Kalkmasından, oturmasına, yemesinden, içmesine, büyüklerine karşı olan saygısını, amcalarına karşı, akrabalarına karşı, okulda öğretmenine karşı, camide hocasına karşı bu çocuğa bu eğitimi anne baba olarak veririz. Biz bunu yaparsak çocuğumuza en büyük bağışta bulunmuş oluruz. Ama biz bu bağışı böyle bilmedik. Biz çocuklara bağış, tarla, daire, araba, mal, mülk, şu kadar servet bıraktım ben. Böyle bağışta bulundum. Çocuk gitti bankalarla uğraşıyor. Çocuk ne amca tanır, ne dayı tanır. Çocuk ne dede tanır, ne akraba tanır. Ne taziye tanır, ne sıla-i rahim yapar. Ama biz çocuğa çok büyük miras bıraktık. Çok tarlalar bıraktık.
İyi bir zenginlik. Peygamber öyle demedi. Çocuğunuza bırakacağınız en büyük bağış, çocuğu terbiyeli, ahlaklı yetiştirmek ve ona güzel bir isim vermektir. Rabbim her bir anne babaya böyle bir çocuk eğitimini yapabilmeyi Rabbim bizlere nasibi müyesser eylesin.